Ülkemizde her yıl 150 bin kişi felç geçiriyor. Şah damarlarına bağlı felçlerde ise ameliyatla tedavi mümkün. Bu ameliyatla sağlığına kavuşan 28 hastadan birinin hikayesine bakacağız şimdi.
Felçli olarak ameliyata alındı, çıktığında hareket etmeye başladı. 73 yaşındaki Hüseyin Ulubay felç geçirdi ve sol tarafında hasar kaldı. Ulubay şimdiye kadar sadece 28 hasta üzerinde uygulanan şah damarı ameliyatıyla sağlığına kavuştu. Lokal anesteziyle hastayla konuşarak gerçekleştirilen ameliyat kayda alındı. Ulubay 30 dakikalık ameliyattan hemen sonra ise hareket etmeye başladı.
Ölüm istiyordum yani. Ben daha yaşamam, bu işi cefayı çekmesem daha iyi olur dedim. Ama ameliyattan sonra hayatımda çok şey değişti. Yaşayacağım diye ümitlendim. Artık yaşayacağım dedim. Şimdi de ayağa kalkınca daha ümitlendim.
Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre ülkemizde her yıl 150 bin kişi felç geçiriyor. Şah damarına bağlı geçirilen felçlerde ise ameliyatların başarı oranı yüksek.
Şah damarına bağlı felç olmuş hastalar kaderine terk edilmemeli. Erken yakalanırsa en geç bir aya kadar tetkikleri de uygunsa bu hastalar geri dönme umudu olan hastalar.
Uzmanlar 50 yaş ve üzeri kişileri boyun ultrasonu çektirmeleri konusunda uyarıyor.